Kripto Kurdu YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben proje ekibinden Berkay. Herkese merhabalar. Bugün sizlere B N B Chain altında yepyeni bir projeden bahsetmek istiyoruz. Projemizin ismi de Space I D arkadaşlar. Ancak projeye geçmeden videonun hemen başında sizlere bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bakın YouTube kanalımızda sizler için birçok farklı oynatma listesi oluşturduk arkadaşlar. Burayı kesinlikle incelemenizi öneririm. Özellikle yeni ilgi duyduğunuz alanlar varsa buradan giderek bir sürü farklı içerik ve ayrıntıya ulaşabilirsiniz. Yeni testnetlerle mi ilgilenmeye başladınız? N F T kavramını mı araştırıyorsunuz? Metaverse'e mi bakıyorsunuz? Her birinin burada oynatma listesini bulabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da hatırlattıktan sonra gelin Space I D'ye geri dönelim. Space I D bizlerin nokta B N B uzantısıyla B N B Chain altında bir domain almasını sağlayan servis arkadaşlar. Bunu hemen sizlere bir örneğiyle açıklayayım isterseniz. Daha sonrasında Space I D'ye hemen geri dönelim. Bakın gördüğünüz gibi burada E N S yani Ethereum Name Service koleksiyonunu görüyoruz ve burada Ethereum ağı altında ve nokta Ethereum uzantısıyla birçok farklı domain yani alan adı görebilirsiniz arkadaşlar. Bunlar ne işe yarıyor derseniz mesela bizim MetaMask'ımızda veya kullandığımız farklı cüzdanlarda cüzdan adreslerimiz oluyor. Bunlar sıfır x ile başlayan ve upuzun giden cüzdan adresleri oluyor arkadaşlar. İşte onların yerine sadece buradaki alan adlarını kullanarak da sizler cüzdanınızı oluşturabiliyorsunuz. Yani name nokta ethereum'u kullanarak o uzun adreslerden kurtulmuş oluyorsunuz ve bunlar sadece bir kişi tarafından kullanılabildiği için bazı isimler de çok değerli oluyor tabii ki arkadaşlar. Burada birçok farklı özel isim çok ciddi fiyatlara satıldı. Mesela size en son şunu söyleyebilirim. Amazon nokta Ethereum alan adı için bir milyon dolarlık bir teklif yapıldı arkadaşlar ve gerçekten güzel de bir hacmi olduğunu söyleyebiliriz. Burada aldığımız alan adları N F T olarak cüzdanımıza geliyor ve OpenSea N F T marketinde satılabiliyor. Şimdi buradaki Ethereum versiyonunun da aynısı B N B Chain ağında olacak arkadaşlar ve bunu Space I D gerçekleştirecek. Bizler de tabii ki böyle bir durum olduğu için acaba yepyeni bir fırsat mı doğuyor diye düşündük ve bunu hemen sizlere anlatmak istedik. Bakın Space I D'nin Twitter sayfasına gidip buradan da gerekli bilgileri inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Çok ciddi partnerlikler yapıyorlar. B N B Chain'le çok fazla ama gerçekleştirdiler.
Buradan sizler de gerekli bilgileri, partnerliklere ulaşabilirsiniz. Ancak bunun da yanı sıra burada yaptıkları etkinliklerin sonucunda whitelist veriyorlar arkadaşlar. Bizim için önemli nokta da burası açıkçası. Çünkü Space I D şu an hala başlamadı. Yani mainnet'ine geçmedi. Mainnet'ine geçtiğinde de whitelist'e sahip kullanıcılar ilk olarak alan adlarını alabilecekler arkadaşlar. Yani özel isimleri toplamak için belki de bir fırsatımız olacak aslında. O yüzden bu whitelist'i almak da çok önemli olabilir. O yüzden buradaki etkinliklerden sizler de whitelist almayı deneyebilirsiniz arkadaşlar. Burada tamamen size bırakıyoruz araştırma kısmını ve buradaki aldığımız whitelist'ler yine N F T olarak bakın Tofu N F T marketinde satılıyor arkadaşlar. İsteyen varsa tabii ki buradan da temin edebilir ama bunun kararı tamamen size kalmış durumda. Bakın Tofu N F T marketinde Space I D koleksiyonuna girdiğimizde burada iki farklı çeşit whitelist var arkadaşlar. Öncelikle burada gördüğünüz whitelist bizim iki tane alan adı almamızı sağlayacak uygulama mainnet'e geçtiğinde bunun da şu an yaklaşık değerinin minimum otuz dolar civarında olduğunu görebiliyoruz. Bir de burada Genesis whitelist'ler var arkadaşlar. Şu gördüğünüz N F T'ler. Bunlar da bizim yine uygulama açıldığında üç tane domain almamızı sağlayacak arkadaşlar. Bunun da fiyatı yaklaşık sıfır nokta beş B N B civarlarında en düşük olarak. Biz burada tabii ki tekrar söylemek gerekirse sizlere alın demiyoruz. Ancak almak istediğiniz özel bir alan adı varsa veya daha sonrasında sizin aldığınız alan adlarının değerlenebileceğine inanıyorsanız Ethereum Name Service'te olduğu gibi ne yapabilirsiniz? Bakın Tofu N F T marketinden bir whitelist alıp şansınızı deneyebilirsiniz. Ben burada size şu uyarıyı hemen yapayım arkadaşlar. Birden fazla domain almak isterseniz burada birden çok N F T almayın aynı olarak. Çünkü bu bir işe yaramıyor. Yani şu N F T'yi aldığınızda sizin iki tane alan adı alma hakkınız olacak. Ama bundan bir tane daha alırsanız dört tane alma hakkınız olmuyor arkadaşlar. Buna kesinlikle dikkat edin. Sadece bu iki farklı N F T birleşebiliyor. Yani bundan alırsanız iki, bundan alırsanız üç, totalde bir cüzdan başına beş N F T alabilirsiniz. Ek olarak eklediğiniz diğer whitelistler sizlere fazladan alım hakkı vermez. Bu uyarıyı da geçmiş olalım ve burada bazı farklı da N F T'ler var. Bunlara da dikkat edin arkadaşlar. Bunları almanız sizlere bir whitelist hakkı vermez. Burada gösterdiğim gibi bu ve bu whitelistleri alabilirsiniz isterseniz. Daha sonrasında uygulama mainnet'e geçtiğinde bizler alan adı almaya çalışacağız. Artık yaratıcılığı iyi olan ve farklı görüşleri olup da iyi bir domain alabilen belki de güzel bir miktara bunu sonradan satabilecek arkadaşlar. Burada tamamen iş yaratıcılığa kalıyor. Çünkü gördüğünüz gibi bakın Ethereum Name Service'te bile bir nokta yedi milyon farklı alan adı var arkadaşlar. Burada da çok olacak ancak tabii ki de yaratıcılığa sahip olan kişiler Güzel domainlere, güzel fiyatlara satabilir diye düşünüyoruz. Şimdilik anlatacaklarımız bu kadar. Space I D'de bir gelişme olduğunda ve mainnet'e geçtiğinde sizleri bilgilendirmeye de devam edeceğiz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.